Vengeful Spirit'in e, yani şu anda iki, üçüncü defa takım arkadaşlarını kurtarıyor. E, Viper'ı kurtarıyor. Şu anda tehlikeli bir hareket geliyor Noob takımından. Bakalım N B takımı Roshan almalarına izin verecek mi? Şu anda fark edildiler. Ama oraya yönelen hiçbir N B takım oyuncusu gözükmüyor. Sunstrike gelse de hiçbir şekilde etki etmeyecektir Noob takımına. Evet, Red King'in ise ultisi var. Evet, birazcık geç kaldı N B takımı o tarafa doğru yönelmek adına ve şu anda Roshan'dan aldığı güç ile, e, Roshan'dan gelen yani ulti basıldı ama neyi yakalamak için? Invoker'ı yakalamak için ama bekledikleri kadar kolay olmadı Noob takımının ve boşuna giden bir Centaur ultisi gördük şu an için. Evet, bir yere bir Sunstrike gidiyor ama evet, şuraya gelmiş. O da kimseyi vurmadı ki vursa bile herhangi birinin öleceğini sanmıyorum şu an için. Evet, e, Noob takımı yavaş yavaş üstünlüğü eline geçirip elinde tutmaya başladı şu an için. E, Blink Dagger alındı Centaur'dan ve arkasından da e, White mı unuttum ben ismini. Evet, Blade Mail alınacak Centaur tarafından. Evet, Void'in diğer item'ı Mjolnir. Mjolnir deniyor, Mjolnir deniyor. Yani o kadar paranın verilmesi gerekiyor muydu bilmiyorum. Yani hasarı artmadan yüzde seksenlik bir saldırı hızı geldi şu anda N V takımının gerisine. Yani bence şu an için pahalı bir item. O yapıldıktan sonra Dezo yapılabilirdi. Ee, o paraya Dezo yapılıyor sanırım. Yani yapılmasa bile evet, bin gold'luk bir fark var aralarında. Ee, Smoke denemesi geldi ve Faceless Void öldürecek. Ultisini kullandı. Evet, bu sayede rahat bir şekilde kaçabildi. E, Noob takımının genginden N V takımı. Evet, orada üç kişi yan yana durmaması lazımdı. Belki de tahminleri o standlardan çıkamayacağına göreydi e, Noob takımının ama Faceless Void bunun yanlış olduğunu kanıtladı şu anda. Evet, o ölüm belki birçok şeyi değiştirecekti. E, Faceless Void'in gold kaybını. E, ama şu anda öldürülmedi. Karşı tarafa experience verecekti ama e, yani en azından kaçması takımın yararına oldu şu an için. Herhangi bir uphill push'ta Faceless Void e, takımı adına savaşabilecek ama ultisini kaybetmiş durumda.
Evet, aşağı tarafta ise Tidehunter'ı yakalamasını bildi Noob takımı ve böylelikle de kill'i hanesine yazdırdı. Centaur, Centaur'a bir yavaşlatma geldi ama Abdullah şu anda yani Viper oyuncusu tank gibi dolaşıyor. Ta-, Tarask'ta yapılmış durumda. E, takımının tankı şu anda Viper. E, öldürülebileceğini düşünemiyorum şu anda N V takımı adına ve bir blink denemesi Sparrow'dan çok güzel bir combo geldi. E, Invoker'dan Sunstrike atıldı. Arkasından ileriye itme adını bilmiyorum. O atıldı ve şu olması lazım onun. Evet, Deafening Blast atıldı ve arkasından öldürüldü Tidehunter, e, Skywrath Mage'in ultisiyle birleştiğinde. Evet, Üçmen'in ise şu anda zaten ultisi var. Çok fazla korkmuyor. Abdullah şu anda üç kişinin arasında ama evet, Skywrath Mage'in ultisi de atıldı ve bu Abdullah'ın ölmesine yetmedi. Ve üstüne de Sky, e, Faceless Void ultisini attı ve bu sayede Void'i öldürmesini başardı şu an için. Velev ki evet, bir ulti denemesi geldi ama basit bir şekilde Razor tarafından Right Click ile öldürüldü. Bu tower'ı alması lazım şu anda Noob takımının. Eğer ki alırlarsa büyük bir üstünlüğe geçecek N V takımına karşı Noob takımı. Evet, Void'in oraya geleceğini sanmıyorum. Evet. Midi Barak'a gitmek üzere. Erken gelen bir, e, birinci skill. Evet, Faceless Void şu anda saldırmaya çalışıyor. Ama evet, barakalar alındı ve arkasından da Invoker öldürülecekti ama skill'leri sayesinde stealth olmasını bildi ve bu sayede rahat bir şekilde kaçtı. Evet, Viper tekrardan geliyor ama, e, fazla ileri giden support oyuncusu öldürüldü N V takımı adına. Şu anda bir G G bile gelebilir N V takımından, çünkü Noob takımını alamayacağı kesinleşti gibi gözüküyor. Ve Void'in far-, farkı kapatmış şu anda farmda. Bakalım yani evet, Dezo gelebilir, B K B gelebilir. B K B oyunun seyrini değiştirebilir Void adına. Ve bakalım bunu nasıl kullanacak N V takımı. Çünkü Void gitgide kasmaya devam ediyor. Şu anda ikinci item'ını da tamamlayabilir. Ki ben o item'ın ne olacağını şu anda merak ediyorum. Ve aşağı tarafta Deli Cevat yakalandı N V takımına ve basit bir kill verdi şu anda N V takımına ve takımını dört kişi bıraktı şu an için. kırk beş saniye rahat bir şekilde kasmasına devam edecektir N V takımı diye düşünüyorum ama, e, yukarıdaki barakların alınması çok güzel bir, e, rahatlık verecektir, e, Noob takımı adına şu an için.
Evet, Viper'dan bir gank denemesi ama Force Staff basıldı. Ve Lorien bundan kaçabildi bu sayede. Ee, öldürülecek mi? Hayır, öldürülmedi. Ve arkasından Blink'le rahat bir şekilde kaçtı. Tide Hunter, N V takımı mid carry'si diyelim. Evet, bir uphill denemesi daha geliyor. Centaur yok şu anda ama büyük bir ihtimal bir harassment gelecektir. Sunstrike geldi. Void şu anda saldırıyor. Evet, Viper öldürüldü. Wraith King öldürüldü ama Wraith King tekrardan doğacak. Onun orada yavaşlatması bile takımına bayağı bir şey kazandıracaktır. Lorien öldürülmedi. Evet, öldürülmeden geriye kaçıldı. Treeman şu anda zor bir durumda. Centaur ultisini bastı. Evet, geri backtrap attı. Faceless Void backtrap attı ve bu sayede kaçabildi Centaur'dan. Evet, kaç kaldı? otuz iki. otuz iki kaldı. Yani üstündeki urndan da kaçtı. Yani o backtrap'i sayesinde ölümden kurtuldu şu an için Faceless Void. Ve bu da item olarak yansıyacaktır. Evet, ve B K B'de bitirilmiş Faceless Void tarafından. Gördüğünüz gibi de B K B çok şeyi değiştirebiliyor. Eğer ki bunu alan oyuncu hard carry ise e, ve e, az önce Viper dayandı elinden geldiğince e, ama az önceki action'da, orta tarafta yapılan action'da Centaur'un yokluğu hissedildi. E, Noob takımından N V takımı dörde beşlik savaşı başlattı ve bunda da e, eşit eşitlendi diyelim. Her iki tarafta aynı killleri aldı karşı taraftan. Yani şu, bu arada söylemek gerekirse şu anda birinci maçtayız. Bo iki oynanıyor maçlar. E, iki maçlardan oluşuyor. İki maçlık bir seri izleyeceğiz. Şu anda iki, ikilik serinin ilk maçındayız. E, Noob takımı e, N V takımına karşı oynuyor. Dakika otuz. İki takım da şu an eşit gibi gidiyor ama birazcık Noob takımı üstün gibi gözüküyor şu an için. Evet, altına baktığımızda ise Void'den gelen bir ulti. Razor kaçtı oradan. Ee, Razor'u yakalayamadı. Rahat bir kill aldı Razor. Bakalım Void'i alabilecek mi? Ve Void'i alabildi. Ultisi sayesinde çok rahat bir şekilde yani Void eridi resmen karşısında.
Skywalker zor durumda. Evet, şu Invoker'ın e, yani <laughs> bir anda kustu diyelim orada. E, Razor'un üstüne ve Razor da buna dayanamadı. Overextend yaptı ve büyük bir ihtimal şu anda takımda herhangi bir e, dust yok ve bunu ikinci defa yapıyor Invoker. İki defa kaçırdılar Invoker'ı e, Noob takımı. Evet, şu anda bir push gelebilir mi? Gelebilir. Çünkü Noob takımının e, tankı şu anda hala ayakta ama e, Noob takımı beklemeyi bekleme kararı aldı şu an için ve Void'in de ultisi doğacak. Ultisi gelecek doğduğu zaman ve büyük bir ihtimalle beşe beşlik bir savaş daha izleyeceğiz. Umarım bu sefer Noob takımı Razor'u bekler ve fazla aceleci davranmaz. Son kuleleri almak adına. Yani Noob takımı şu anda oyalasa bile buradan gelen creep akınını N V takımının düzeltmesi lazım. Ve yani creepler büyüdüğünde yani otuz gold veriyorsa artık on beş gold vermeye başlıyor. Roshan denemesi ve ardından gelecek bir uphill denemesi gelebilir. Şu anda evet ki öyle olacak büyük bir ihtimal. Evet, Roshan'a bakacaklar mı? Ee, Noob takımı şu an için öyle bir şey gözükmüyor. Üst taraftaki hero'ları mark yapıyorlar ama şu anda üç kişi olduklarının farkındadır umarım. Noob takımı diğer arkadaşları daha aşağıda aşağıya itiyorlar. Evet, şu anda N V takımı kapanmış durumda kendi sahasına.
Dire's courier has been slain.
Evet, bir Roshan denemesi de geliyor. Noob takımından şu anda şu şekilde rahat bir şekilde görürüz. Bakalım N V takımı buna izin verecek mi? Vengeful Spirit takımının oyuncularını koruma adına şu anda orada duruyor. N V takımı bunun farkına dahi varmadı şu an için. Sunstrike denemesi gelebilir. Ortadan fazla yok oldu. Noob takımı, N V takımını artık evet, rahat bir şekilde bıraktılar. Bırakmış gibi gözüküyorlar. Roshan'ı da kim alacak?
Roshan has fallen to the Radiant.
Razor aldı. Evet, şu anda savaşa başlayacağız gibi gözüküyor. Noob takımı N V takımına karşı beşe beşlik bir son savaş görebiliriz şu anda. Eğer ki N V takımı bu savaşı kazanamazlarsa G G atmaları işten bile değil. Evet, baktığımızda ise herkes item'a ayırmış tüm parasını.
Dire's bottom tower is under attack.
Herhangi bir buyback göremeyeceğiz şu anda.
Dire's structures are fortified.
N V takımından boşa giden bir tower, e, ne deniyor ona, kuvvetlendirme kalkanı. Ben, benim Türkçe de böyle. Evet.
Tidehunter'dan gelen bir e, ulti. Ulti sayesinde Centaur öldürüldü. Ve arkasından da Razor da öldürüldü Noob takımdan ama Razor da Aegis olduğu için tekrardan doğacaktır. Tower'ı almayı vazgeçti şu anda. Onların dibinde şu an savaşıyor Noob takımı oyuncuları. Evet, Viper orada onları oyalarken Razor aşağı tarafta kuleyi alıyor diyelim. Evet, Abdullah şu anda tanklayabilir orayı. Tekrardan bir push yapılacak ve N V takımının orayı bırakmaması lazım. Sunstrike geldi ama X üç man birazcık şanslıydı. Yarım saniyeden kısa bir süreyle kaçırdı diyelim bunu. Evet, bu barakalar da alındı. Şu anda zor bir durumda N V takımı. Void'in de ultisinin olduğunu sanmıyorum şu an için. Void orayı zıplasa da basit bir şekilde öldürüldü. Evet, Velef'in kaçması lazım. Stun gelecekti ki o da geldi. Rahat bir kill daha aldı N V takımı. Ve artık G G'nin gelmesi gerekiyor şu an için ama görünen o ki N V takımı oyunu bırakmak istemiyor. Şu an için Sunstrike denemesi ama boşa gitti o da. Evet, değerlere baktığımızda on sekiz bin gold'da Viper birinci, Abdullah ve Noob takımı adına. Ortaya baktığımızda ise King Bradley Noob takımının carry'si diyelim. Mid oyuncusu on yedi bin gold şu anda. Onları takip edense Johnny Bot N V takımı adına. Görünen o ki N V takımı bir kez daha bir savaş yapmak istiyor. Void'in doğmasını bekliyorlar büyük bir ihtimal. Ama bu arada tüm barakalar alındı ve zamanı boş harcamamak için Feanor tarafından N V takımı adına e, G G verildi. Yani Noob takımı ilk başlarda çok büyük hatalar yapmıştı. E, yani lane'lerinde overextend'ler çok fazlaydı. üç kişiye bir kişi daldılar. E, yani ona ikilik bir skor izledik. E, Noob takımı zor e, zamanlar yaşadı. Aralarında bir anlaşmazlık oldu. G G verilmişti ama tekrardan G G verildi şu anda. E, evet, Crown patlatılacak mı yoksa G G mi gelecek? Bakalım. Evet, büyük ihtimal Crown patlatıldı şu anda. E, Noob takımı bir anlaşmazlık var büyük ihtimal takımlar arasında. G G'yi kabul etmedi N V takımı. E, şu anda ikinci maçı izleyeceğiz. Yani dediğim gibi Noob takımı ilk başlarda küçük hatalar yaptı ama Viper'ın kasması aşağı lane'de e, ve Tidehunter'ı iki defa alması, iki üç defa alması e, farmda birinci sıraya oturttu. Viper'ın.